Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle item arayacağız. Bir T paramız var. Güzel bir kolye almayı düşünüyorum. İtemlerimizi tek tek dizeceğiz zaten. Güzel almak istiyorum. O yüzden bir T'ye bile sadece kolye alabilirim. Bir T'ye sadece kolye alabilirim uçara. Hem yan çarın da kolyesi yok. İkisini ortak kullanabilirim. Bir T daha paramız olacak yakında. Ona da bilezik alacağız. Güzel gidiyor satışlarımız. İtem satıyorum. Öyle yani. Ben şimdi videoyu durdurayım. Güzel bir item bulursam başlatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kaplan aldık. Böyle efsunlayacağız. Taş deneyeceğiz ilk. Sonra efsunlayacağız. Kolye falan bulamadım. Güzel bir tane. Bir tane buldum aslında da adam çok istediği için almadım. Öyle bir şey olursa, alacak olursam zaten videoda görürsünüz. Ben malzemeleri alayım. Şeyi de basacağız. Şamanın artı 7 çeliğini artı 8 deneyeceğiz. Ben malzemeleri alayım. Videoyu başlatacağım zaten. Şurada mavi inci vardı. Onu da alayım videodayken. Şöyle bakalım. 4 M ya. Mavi inciler çok pahalanmış. Görüyorum. Baksana abi. En ucuzu bu. Daha deminden beri bakıyorum. Şöyle koyalım. Ben videoyu devam ettireceğim. Taş bulayım falan filan. Onları da alacağım zaten. 7.5 M artı 4 hız taşı buldum ama pahalı geldi. Başka da bulamıyorum. Nedense hız taşı yok seviyede. Normalde 6.5 M zaten. Bir M zarar olacak ama inşallah geçer diye alıyoruz. Videoyu durdurayım. Artı basması var. Artı 7 çeli artı 8 atacağız. Artı basması var. Onu alacağım. Videoyu başlatacağım. Beyler, artılı şeytan hatırası istiyor. Depoda zaten artılı şeytan hatırası vardı. Onları alacağım. 2 tane. Öyle devam edeceğiz. Şimdi gideyim onları alayım. Aa, yan çarın deposunda. Ben durduruyorum. Onunla devam edeceğiz. Evet beyler, alıyorum. Burada artılı şeytan hatırası. Hadi basalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zırhı verelim. Hava BK aldım geldim. Biraz zaman geçti. Evet. İlk bunu artı 7 deneyeceğim. Ay artı 8. İnşallah geçer ya.
Yapma kardeş ya. 2 oldu bu 2. Neyse bu geçsin. Diğeri fasofiso. Baba. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an karımızı yaptık yani. 30, 20, 26 M harcamışız. Bunun ne diyeceği en az 45 M. Şimdi efsunlayacağız. Güzel efsun gelirse çok süper olur. Öfke BK sabah okumuştum. Videoda da var, geçen videoda. Şimdi havayla yaşam isteği okumaya çalışacağım. İnşallah okur. Başarısız zaten ne zaman geçti ki? Abi yok yok ya. Geçmiyor bu. Bak 4'tür yakıyor havayı. Daha M1'desin kardeşim. 4 tane yakmak nedir ya? Yaşam isteğini de birazdan basarız. Şimdi vadi ortada çarımız var. Onu daha 30'a kasacağız. Arkadaşımızın zırhı var. Onu basıyoruz. O yüzden kutsama lazım. Tecrübe yüzüğü basılı karakterde bıraktığım için de zaman kaybedip buraya gelmesini istemiyorum çarın. Ben gideceğim vadi ortasına. Oraya varınca başlatacağım ve zırhımızı efsunlayacağız. Arkadaşlar daha vadi ortaya varmadım. Bunda ruh taşı okumak istiyorum. Ejderha gücü okuyacağım. İnşallah bu geçer ya. Ejderha yardım işte, pardon gücü demiş. Geçti mi? Geçti. Hayırlı uğurlu olsun. M7. Kaç kritik veriyor? 41. 40 veriyordu. 41'e çoğaldı. Vadiye gidiyorum ben. Devam edeceğim. Evet beyler, vadi ortaya geldim. Şurada metin var. Onu da kıracağız. İlk önce efsunumuzu atalım. Hemen yan çarı koyuyorum. İlk efsunu attıktan sonra zaten şey yaparız. Kırmaya başlarız yani. Eklenmedi. 2 efsun bu zaten. İkisi geçerse çok süper olur. Neyse 3 efsun. Çift el pençe. Bunu 4 efsun sonra yapmamız lazım ya. Şimdi efsunlar kalsın o zaman. 4 efsun olunca efsunlarız. Şimdi gidelim metin kıralım. Zaten metin 2 KDP'miz de şu an yanımızda. İnşallah güzel bir şey atar. Ben metnin canı azalınca başladım. Evet beyler, metnin canı azaldı. Şarkımızı açalım. Durdurmuştum. Bir şey atmadı. Büyü bozma taşı attı. Helal olsun. Artı 0 yani. Nasıl beceriyorsa artı 0 düşürdüm ya. Artı 0 büyü bozma taşı. Bir T falan eder herhalde. Alalım mı? Bir T falan eder bu. Ciddiyim. Bir T eder yani. Neyse şehre dönüyorum beyler ben. Efsun atsak mı acaba ya? O zaman ne yapsak ya? Gelmez ki 3 Efsun'a da. Ondan sonra 4 Efsun yapınca atalım bence. Şimdi depoya kaldıralım. Şu zırhı şamana koyalım. Yaşam isteği deneyimi de olmadı. Bir şeyler bulacağım diyor ya. Hadi devam. Beyler bir tane arttırma buldum Çarşehir'de.
Bunu vadi ortasına götüreceğim. Hadi bak. Beyler Elçin ışınlanma parası yoktu. Ben de şehre ışınlanıp geleceğim geri. Hadi bakalım. Geçmedi. Geçse çok güzel olurdu ama geçmedi. Yapacak bir şeyim yok. Bir dahaki videoya artık bunu efsunlarız. Bunu depoya kaldıracağım. Ya da bir arkadaşlarıma sorayım, arttırmaları varsa arttırma arttıralım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, arkadaşımız Efsun'un arttırmasını basacak. Bassın. Önlem amaçlı işte adını sordum. Değiştirmesi varsa atsın. Tamam, bekliyoruz arkadaşı. Evet beyler, devam ediyoruz. Bunda Efsun nesnesi vardı. Aa, bunda değildi, pardon, ben karakter atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim içerimize. Koyuyoruz zırhımızı. Efsun nesnesi burada. Bunu öyle. Kılıç, bıçak, HP yok abi ya. HP olmayınca bu satılmaz ki. 10 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet beyler, devam ediyoruz. Efsun bastım. 1K 15 geldi. Ve daha video devam edecek. İki tane güzel sürprizim var. Onları yapacağım. Arkadaşlar şey bulamadım. Ne diyeyim, kritik ve canavar taşı basacaktım. Buldum. Adam 8M'ye kritik taşını koymuş. 9M'ye canavar taşını koymuş. SV'de de bütün pazarlara baktım. Şurada gördüğünüz depo arkasında olanların hepsine baktım. Hiçbirinde de normal fiyatına yok. Adam iki katına kurmuş. Onu da almayacağım. Ben de savaş taşıyla sure taşlarını alacağım. Öyle onları basacağım. Sürprizim buydu. Şimdi göreceksiniz. Geçelim yere. Evet arkadaşlar, geldik. Şarkımızı açalım. Dolunay'la KDP aldım. KDP 20M'ye aldım. Dolunay'ı 18M'ye aldım. Aslında ve kasılmalık yapacaktım. Daha çok para ediyor kasılmalıklar. Ama taşları çok pahalı olduğu için bunları basacağım. İnşallah geçer. Geçmesini istiyorum.
Kırdı. Çok kötü. Kırdı. Mükemmel. Kırdı. Ve kırdı. Mükemmel ya. Mükemmel değil mi beyler? Durduruyorum. Bir dahaki bölümde yaparsam bunları temizleme atmayı düşünüyorum. Ve o kaplan zırhımıza efsun atarım. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.